Altının ons karşısındaki değerine. Şimdi burada da bugüne kadar yine yaptığı bütün hareketi görüyoruz bakın burada. Ons da dolar karşısında bugüne kadar sadece şu hareketi yapmış. Yani ne kadar kar ettiysek, ne kadar zarar ettiysek, geri dönüşlerde ne kadar terste kaldıysak, her ne olduysa alt tarafı şu gördüğünüz grafikteki hareketler gerçekleşirken oldu. Dolayısıyla ben şunu yapabilirim. Ya bu gram bugüne kadar en yüksek nereyi gördü? 1920. En düşük nereyi gördü? 420. Tabii benim fiyat tarihçemde bunun altı da var aslında. Ama ben şu anda en yakın 2005'i görüyorum şu anda yani. 15 yıllık süreci görüyorum. Şimdi bu noktada en yüksek 1920 ise son 15 yıldır. En düşük de 420 ise fiyat şu an nerelerde? 1920'ye daha yakın değil mi? Ortalamanın daha üstünde. İşte 1640'lar, 50'ler, 30'lar, işte bir 1580'e, 1525'e, 1460'a geri çekilme eğilimindeydi geçen hafta. Ama genel olarak baktığımda 420 dolara mı yakın altın, 1900 dolara mı? Evet. 1600, 1500, 1400 dolar seviyesi 1900 dolara daha yakın. Bu ne demek oluyor? Fiyat diplerden başlamış. Bak şurada hareketi görüyorsunuz. 420 liradan buradan başladı altın. 1900'e kadar yükseldi. Buralarda geri çekilmeler de oldu bakın. Mesela işte ilk 1040'lara geldiğinde tekrar 700'lere falan geri çekiliyor. Ben bunları hep yaşadım bu arada. Ondan sonra 700'lere kadar geri çekiliyor. Ondan sonra kararlı olarak bir başlıyor yükselmeye. Buralarda ocaklar söner veya zengin olur. Yani öyle bir hareketle tekrar hızlıca yükselmeye devam ediyor tüm dünyada. Zaten bu altının dolar karşısındaki ons değerinden bahsediyoruz. 1900'e kadar geldikten sonra tekrar bir geri çekiliyor ve geri çekildiği seviye yine 1567 oluyor. Bakın 1567'lerde son günlerde de geziyor, düşünün. Buralar destek seviyesi demek ki veya direnç seviyesi daha altındaysa. Ben size şu an 2012'deki fiyatını veriyorum. Daha sonra buralarda tekrar bir yükseliş kaydediyor. 1700'lere kadar geliyor. Bu tarihte yine 2012'nin sonları, önce başında gelmişti 1500 seviyesine. Sonra yeniden 1700'lere çıkıyor. Tekrar bir geri çekiliyor. Burada bir ortalama yapıyor aslında. En yüksek ve en düşük fiyat seviyesinin arasındaki ortalama fiyata dönüyor. Bu fiyat da 1049'lar. Hatırlarsınız yine trade edenler 1049'larda böyle 2-2,5 ay falan bizi veremetmişti yani. Ne yukarı gidiyor ne aşağı gidiyor. Ne yukarı yön seçemedi. Buna biz range diyoruz. Yatayda kararsız hareket diyoruz. Yani altın trade'inin azaldığı, tam bir yön seçemediği dönemden bahsediyoruz. Veya bu dolardan da kaynaklanmış olabilir bu parite için.
Yeniden buradan başlayan yükseliş bir süre kararsızlık yaşadıktan sonra eğer yön seçti dersek, evet, son hareketin bir yön seçtiğini ve yukarı yönü seçtiğini görüyoruz. Ortalamanın altında aşağı yönü de seçebilirdi ve biz yok canım altın nerelere düştü ya, 500'lere 400'lere mi dönecek derdik ama demedik çünkü ortalamanın üzerinde tekrar yön seçtiğinde yukarı çevirdi kafasını. Dolayısıyla altında şu anda 1600'ler, 1660'larla 1500'ler arasında kararsız bir hareket olduğunu yine söyleyebilirim. Ama yukarı yönlü hareketinde devam ettiğini, daha baskın bir hareket olduğunu da söyleyebiliyorum. Bu anlamda ben geçen hafta 1525'in üzerinde bir tutunma görelim demiştim. Yani 1460'lara geri çekilmişti ons. Tekrar yükselir mi, aşağı yönlü hareket devam eder mi falan diye konuşuyoruz Twitter'da. Şimdi ortama bakıyorum yine temel analize kay. Tüm dünyada doların düşürüleceğine, bilerek düşürüleceğine dair senaryo var. ABD ve Çin arasında müthiş bir ekonomik savaş var şu an. İşte koronavirüsünün Çin'de çıkmasıyla ben bu senaryoyu da söyledim size. Bu benim kendi senaryom değil, yine konuşulan senaryolardan bir tanesi. Koronavirüsün Çin'de çıkmasının hemen ardından tabii Çin borsasında işlem gören bütün Alman hisseleri, Amerikan hisseleri, bunların hepsi bir anda çakılıyor, satışlar geliyor. Ne yapıyor? Büyük balıklar, yani Alman, Avrupalı yatırımcılar, Asya dışındaki yatırımcılar ne yapıyor? Ellerindeki bütün Çin borsasında işlem gören hisseleri satıyorlar. Daha da düşecek diye. Aslında Çin ne yapıyor? Çin hükümeti de en düşükten, yani düştükten sonra kendi hisselerini kendi büyük balıklarıyla kendisi satın alıp aslında Amerika ve Almanya'yı tuzağa düşürmüş oluyor. Yani şahmat gibi bir senaryo vardı Twitter'da paylaştığım. Bu doğru da olabilir, olmayabilir. Yine biz çok ilgilenmiyoruz. Çünkü biz zaten fiyatın nereye gideceği konusunda teknik bir analiz yapıyoruz. Sadece tersi düşerse ters tarafta gideceği yere döneceğiz. Bu anlamda altının işte geri çekilmesi 1525'lere kadar oldu. Sonra 1460'lara geldi geçtiğimiz hafta. Ben dedim ki biraz beklemek lazım. 1525'in üzerine düşer, yükselirse tekrar alacağız. Ama bir yandan geri çekildiğini görüyorum. 1460'larda eğer 1500'ün üstüne tekrar çıkmazsa düşmeye devam edebilir. Ama ortam, temel analiz ortamı altının yine dünya çapında düşmesi için çok da altyapıyı desteklemiyor yani. Dolayısıyla 1525'in üzerinde bir emin olalım tekrar yükselsin diye bekledik. 3 gün, 3 günü geçmedi. Ve tekrar altın yukarı yönlü hareketinde 1600'ün üzerine çıkarak devam etti. Teknik olarak yukarıda hala da 1700'ün görülme ihtimali var. Ortalama seviyesi demiştik ya, buradan tekrar başlayan yeni hareket yukarı yönlü hareket olarak gözüküyor altında da.
Ons karşısındaki altının değeriyle de genel olarak söyleyeceklerimiz böyle. Son bir trendi de yukarı yönlü hareket trendini tekrar çizeyim. Şöyle. Grafik üzerinde son hareketi görelim böyle. Şu anda şurada fiyat. Hatta şu trend dibini biraz daha dibe alıyorum ki şuradan aşağı düşmediği sürece yükseliş hareketi bitmedi diyelim diye. Aslında bu noktada benim eklediğim Bollinger Bands ve Moving Average indikatörleri de çok güzel dönüş seviyeleri, yerleri veriyor. Çok daha kısa vadede 1-2 günlük hareket için. Bunun için ayrıca biz sizle mesajlaşalım, ayrıca tweetleşelim. Çünkü bu genel hareketi göstermek istiyorum burada ben. Biz analiz vermiyorken de aklınızda kalsın diye. Ama çok daha kısa süreli al satlar yapacak olan arkadaşlar için şu aralığı bile değerlendirdiğimiz indikatör de kullanarak karar vereceğimiz hareketleri daha sonra konuşalım.